Hoş geldiniz, ben KAĞAN.
Ne?
Siba pop pop pop.
Limonlu kutluyorlar.
Arkadaşlar benim sesim gelir.
İçine peynir de şey
Ben bunun sesini kısayım. Yeni oluşturdum. Arkadaşlar hem odun çok fazla odun var.
Ne kadar oldu kendine? Bak aynı da öyle.
Umarım köyde buluruz.
Başkası da kendi damla
Ölmek istemiyorum. Aynen.
Bak yan tarafı
Arkadaşlar suya atlayalım. Eee, Haşmet dayı. Arkadaşlar Haşmet dayı için.
Görken daha havuzlu ya.
Hmm. Arkadaşlar pardon pardon pardon. Arkadaşlar ben bunları öldüreceğim. Lavu.
Yapı Kredi de ben doğum günümü kutladı. Öyle mi?
Hı.
Ya.
Oradan mı olsun paranı?
Ha?
Paranı oradan mı olsun?
Ya. İş Bankası kutlamıyor ya. Her bankalar kutlamıyor beni.
İş Bankası'nda niye var?
İş Bankadan paramı çekiyorum. Yapı Kredi'den enişteminkini çekiyorum.
Allah Allah.
Emekli maaşımı.
Onların bir türlü
İş Bankası tamam.
Eniştemin emekli maaşını için oradan çekiyor.
lavuk.
Enişten İş Bankası'ndan kendini çekiyorsun.
İş Bankası'ndan kendi maaşımı alıyorum.
E niye kutla bu?
Bir bir
O var niye sorsan oradakilere.
Sormam lazım.
Ya.
Bak Yapı Kredi kutluyor.
kafana soktuğumun yedi.
O kutlamıyor.
Yiyorsa öldürürüm bak.
Zırt pırt ararken gene Engin arıyor.
Ya.
Ölürsün lan. Pul çıkmadı mı lan?
Bak bir köfteleri laf yapacaklar bak. Hı hı.
Ama ama öleceksin emek emek.
Hamburger
Emek boğul, emek boğulmuşlar geliyor emek.
Ha, boşuna yapıyorlar. Hamburger köftesi.
Hı hı.
Çocuğum ha ayağını.
E, ayağımı ne oldu ayağımı?
E, Gökçen de kızım.
Geyik oluyor bak. Ayı.
Arkadaşlar şu an boğulmuş. Hı. Hemen. Ne vuruyor lan o kadar? Soktum boğulmuş mu?
Ama bunlar birazdan yorulacak şimdi.
Arkadaşlar konuşa bakın takılmış.
Ayı geliyor.
Ayı zaten
Bir tanesi düşerken ta gitti.
Ha. Arkadaşlar yemek arıyoruz.
Ayı da hızlı koşuyor ha. E şimdi bunlar yoruldular bak.
Hı hı.
Gidemiyorlar ekmek.
yemek yaparken onlar yorulmuşlar.
<clears throat> Ya.
Yaralı.
İşte gidemiyorlar de.
Aha.
Ha, digi açtılar. Digi açınca
Hadi.
Ali de vazgeçme lan bak. Gidiyor. Şimdi bak o şimdi, şimdi burada çok yoruldu te.
Evet.
Bak bak yaklaştı abla, gördün mü?
Evet, evet.
Bak gittikçe yaklaşıyor bak. Tak şimdi te gitti.
Yaklaştı ya ana.
Hazır.
Yakaladı.
Yakaladı.
Yiyecek şimdi.
Hı.
Yapacak bir şey yok.
Boğazının altını sıktın mı tamam.
Ya. Biraz boğuldu.
Ya. Buna buna bak ya.
Nasıl yakaladı hayvanı?
Kafasını tuttu bak.
Hmm.
Tamam.
Aslan kafayı kaptırdı şeye.
Ya.
Oy ya.
Bak şimdi gidiyor bak bak.
Evet ya.
Bak şimdi bak.
Bunu direkt bir kere de boğması lazım.
Bak. Bak şimdi.
Boğmazsa
Dur bak şimdi bak.
boğmazsa onu mahveder.
Bak şimdi bir dönsün geride.
Şimdi tak bak şimdi bak kafayı kafaya bak.
Bak şimdi bak.
Yok.
Ana.
Ana te.
Isırdı. Tamam gitti.
İşi gitti be.
Oh bitti vallahi.
Bak bak.
Salı onu salması yapacak ne?
Bak kurtulamaz yani.
O yaşamaz abla zaten.
Avlan. Avlanmaya giderken avlandı.
Hayır o yaşamaz o zaten. O aslan yaşamaz artık. Isırdıysa eğer yaşamaz.
Yaşıyor be tabak yapışıyor onun ağzına burnuna.
Ha yapış o da iyi ısırdıysa yaşamaz abla.
O biri tuttu götürüyor yine.
Ya.
Yok o yavrusunu aldı galiba.
Ha.
Şimdi şişirecek onu. Vurdu şişledi galiba. Ya şişledi.
Evet.
Bunlar çok. Bunlar aslan da değil. Bunlar şey diyorlar.
Evet.
Dağ aslan diyorlar bunlara. Çok çevik bunlar.
Evet, evet.
Bak bu be kimisi yağda pişiriyor bunun köfteleri.
Evet.
Kimisi öyle bir tavanın içinde pişiriyor. Bak bu yağda pişiriyor şimdi. Bak şimdi bu, bu, bu tavada pişiriyor.
Bak bu burada pişiriyor ama yağsız kendi, kendi yağı yakıyor orada.
Onlar o iyi, o iyi yapmamış ki onu. O iyi yapmamış ki onlar. Yanlış onlar. O yapamamış onları. Bak yağlı ya ne kadar küçük kalmış bak.
Hı, ya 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 şey.
Orada yapık olanı. Kartallar çok şey kartallar. Koca hayvanı tutup kaldırıyor kartal.
Ye kaldırıyor Allah.
Hmm, bundan
Ya.
Bu hayvanı iyi, insanlar küçük çocuk gördüm onları da bak. Bak şimdi til, tilkiyi kovalıyor bak şimdi.
Keçileri koca, ya koca keçileri nasıl
Bak.
Bırakma o da bir de.
kaldırıyor?
Bak.
Bırakmıyor hiç. Onlar, onların pençeleri çok geniş,
Kartal yani ya.
Ye.
sıkı.
Bak. Şu.
Ama bir kere böyle yaptın mı zaten iş
Aha.
Evet, onlar çok kuvvetli.
biter.
Aha bu çok şey değil de aha siz kel, kel kartalı göreceğiniz. Kel kartal.
Bak tilkiyi bir kere dadandı tilkiye.
Ne yaptı?
Şimdi.
Tilkiyi yuvarladı bak.
Evet, evet.
Şimdi hayır kel, kel kartal olsa
Tilki lazım gitsin saklansın bir yere ama o yaralandı şimdi bak koşamıyor bile bak.
çok yaralandı.
Evet.
Çok kötü yaralandı.
Yaralı bak.
Yaralandı.
Yan yan gidiyor baksana.
Aha.
Bak ya bak yakaladı.
Gel.
Aha bak burada. Tilki de sürüklüyor bak.
Bir kere bu, bulaştı ne bırakmıyor.
Evet, evet.
Bu bu gergedanı bu, bu su aygırı bile kaldırıyor. Öyle videosu da var bunun.
üç yüz kilometre hızla giderken kamyonun altına girmiş.